Kişinin malı üzerindeki tasarruflarına ailesinin karışma hakkı var mıdır? Tasarruf ehliyetine sahip olan bir kimse hayatta iken sahip olduğu malları üzerinde sefahat derecesine varmadıkça istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Eşi ve çocuklarının buna müdahalede bulunma hakkı yoktur. Bununla birlikte çocuklarının muhtaç duruma düşmemesi için tasarruflarında tedbirli olması da Hz. Peygamber tarafından şu şekilde tavsiye edilmiştir: Varislerini zenginler olarak bırakman, halka ihtiyaçları için el açan fakirler olarak bırakmandan daha hayırlıdır. Kişi vasiyet yoluyla tasarrufta bulunmak isterse, malının üçte birini aşmayacak şekilde tasarruf yapabilir.